Şimdi dikkat ediyorsanız şöyle bir sorun söz konusu. Ra, e, çizim fonksiyonu sayının içerisinde. Kutu bu fonksiyonun içerisine girip değişiklik yapamaz. Kutuyla sayı birbirinden ayrı. Hatta sayının kutudan bir haberi yok. Olmamalı da. Kutu sayıyı nasıl kullanacağını biliyor ama iç detayıyla alakalı hiçbir bilgisi yok. Bilmemeli de. Buradaki nesneler arasındaki ilişkinin güzelliği bu arkadaşlar. Birbirinden olabildiğince bağımsız yapmaya çalışıyorsunuz. Şu an sayı tümüyle kutudan bağımsız. Kutu olmadan da sayıyı kullanabiliriz çok rahat bir şekilde. Fakat benim bir şekilde sayılara koordinat bilgisini vermem gerekiyor. Ki kendini o koordinata göre çizsin. Eğer ki write line'ı kullanırsa bütün işim bozuluyor. Satır başı yapıyor direkt. Benim istediğim şu. Çizimi yaparken şöyle göstereyim. Şurası yirmiye on noktasıysa bir satır başı yaptığı zaman buraya gelmemesi gerekiyor. yirmiye on bire gelmesi lazım. Fakat sayı sınıfı bu koordinattan haberi olmadığı için write line yapıyor ve o da yine yirmi bire pardon sıfıra on bir yapıyor. Benim bir şekilde sayılara bu fonksiyonu, bu koordinatı vermem lazım. Ve o da write line kullanmak yerine yine set cursor pozisyonu kullanıp kendisini bir aşağı çizdirmeli. Bunun için arkadaşlar fonksiyonlar var. Fonksiyonlara parametre veriyorsunuz. Ben sayı fonksiyonunun sayı sınıfının çiz fonksiyonunda iki tane parametre almasını sağlayacağım. Bu sayede kutu sahip olduğu sayıları çiz- çizerken onlara parametre de verebilecek. Kutuya diyecek ki, pardon sayıya diyecek ki hey sayı, kendini şu noktalarda çiz. Sayı bakın hala e, kutudan habersiz. Tek bildiği birisi onu çağırdı, onun çizim fonksiyonunu ve ona belli parametreler verdi. Sayı artık burada çizimi yaparken gelecek set console set cursor position x y diyecek. Write line yerine arkadaşlar burada bu direkt e, x'i sıfırladığı için sadece bunu artı bir yapacağız. Aynı şekilde burada da artı iki yapacağız. Burada herhangi bir şey yapmama gerek yok. İsterseniz yaparsınız. Çok büyük bir şey değişmez. Çünkü artık konsol e, cursor pozisyonu write line'la halletmiyoruz. Bakın şimdi tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi birbirinden ayrıldılar. Burada düzelteceğim başka bir şey daha var arkadaşlar.
Bakın, şuradaki fonksiyon çağrısında değerleri direkt vermek çok hoşuma gitmedi. O yüzden zaten artık buna ihtiyacımız yok. Çünkü her sayı kendisini çiziyor, onu da söyleyeyim. Onun yerine arkadaşlar x, y ve burası da artış olacak. Eğer ki herhangi bir değişiklik yapmak istersem sadece şuradaki değişkenlerin değerlerini değiştirmem for içerisindeki değişimi de sağlayacak. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar, eklediğim bütün sayılar rastgele dememe rağmen hep aynı sayıyı üretip duruyor. Bunun sebebi arkadaşlar, bakın sayılar içerisinde random nesnesinin devamlı oluşturulması. Bu bir problem oluşturuyor arkadaşlar. Random devamlı olarak aynı sayıları üretiyor. Eğer tekrar tekrar oluşturursanız. Random'un bir defa oluşturulması lazım program boyunca. Ve sürekli olarak o random'un kullanılması lazım. Peki nasıl olur da sayı nesnesinin bir tane random nesnesi kullanmasına müsaade edebilirim? Eğer ki bu şekilde kullanırsam, yani sayı kendi random nesnesini oluşturursa her sayı nesnesi oluşturulduğunda yine bu çağrı yapılacak. Buna bir çözüm var arkadaşlar. Sayı nesnesinin random nesnesini dışarıdan almasını sağlayabiliriz. Bu bir yöntem. Ayrıca, ayrıca sayının e, parametre olarak değerini de almasını sağlayabiliriz. Ben bu uygulamada onu istemiyorum. Peki neden böyle yaptım? Çünkü arkadaşlar dikkat ediyorsanız uygulamamızda birden fazla sayı oluşturuluyor. O yüzden random'u sayı içerisinde oluşturmam çok akıllıca değil. Peki random nesnesini nerede oluşturmak daha mantıklı derseniz, kutu içerisinde oluşturmam çok daha mantıklı. Çünkü bir tane kutumuz var. Kutunun kurucusu bir kere çağrılacak. Burada oluşturmam daha mantıklı. En azından bu uygulama için. Daha büyük uygulamalar için tabii ayrı bir kontrol mekanizması gerekebilir. Ben şu şekilde yapacağım. En aşağı ineceğim. Private random R N D diyelim. Sonra yine kurucusu içerisinde, evet, İngilizceye geçti.
Random nesnesi program boyunca bir kere oluşturulacak. Peki nasıl olacak da ben oluşturduğum sayıya bu nesneyi vereceğim? Bakın zaten kurucu da istiyor arkadaşlar bu nesneyi. Dikkat ediyorsanız kurucuda vermiştim. Kurucuda istekte bulundurmuştum. Bakın görüyorsunuz parametre istiyor. Burada geleceğim arkadaşlar. M R N D'yi ona vereceğim. Ve şimdi dikkat ediyorsanız sayılar birbirinden farklı. Bu arada arkadaşlar random'u kullanırken bu bir ilkel yöntem oluyor arkadaşlar C Sharp için. Şu şekilde de yapmanız mümkün. Yani bir ile yüz arasında rastgele sayı üret diyorsunuz. Bu sayede gördüğünüz gibi istediğiniz sayıyı üretiyor. Şimdi arkadaşlar gelin şu ekleme işlemini biraz daha dinamik hale getirelim. Öncelikle konsolu silelim. Sonra arkadaşlar kutuyu çizmesini söyleyelim. Bakın dikkat ediyorsanız ben sayıyı herhangi bir şey söylemiyorum. Kutu sahip olduğu bütün sayıları çizdirmekle görevli. Ekleme işlemlerini sonra yaptıracağım. Ekleme işlemleri için arkadaşlar şurada konsoldan read key diyeceğim. Bakın read key fonksiyonunun ne döndürdüğünü bilmiyorsanız, yani ne tür sayı döndürdüğünü bilmiyorsanız tek yapmanız gereken var yazmak. Var otomatik olarak hangi türse onun yerine geçecek. Burada kontrol yapıyorum. Tuş. Key char diyorum, yani hangi karaktere basıldığını kontrol ediyorum. Eğer ki basılan karakter E ise ya da basılan karakter büyük E ise yapacağı şey kutu ekle. Bakın bu kadar basit. Bu sonsuz döngü ilk başta ekranı temizleyecek. Sonra kutunun bütün elemanlarını çizdirmesini sağlayacak. Ardından kullanıcıdan bir tuşa basmasını isteyecek. Bakın dikkat ediyorsunuz, tuşa bastığım an olay biter. Enter'a falan basmama gerek yok bu fonksiyonda. Tuşa bastığınız zaman onu yakalıyor. Yakaladığı tuş eğer ki küçük e ve büyük veya büyük e ise kutuya ekleme yapacak. Deneyelim. Bakın E diyorum bir tane. Şimdi problemlerden birisi arkadaşlar. Konsolun sınırını aşarsanız <laughs> problem çıkabilir. Bakın. Gördüğünüz gibi patlama yaşayabilirsiniz. O yüzden sınırı aş- aşmamaya çalışın. Sınırı aşmamanın yolu arkadaşlar konsolunuzu biraz genişletmek problemi çözecektir. E'ye basıyorum bakın. Eklemeyi yapıyor. Şimdi gelin çıkartmayı yapalım.
Çıkarma işlemi de arkadaşlar yine benzer eklemeye göre bu sefer eklenen sayının e, birden küçük veya sıfıra eşit mi onu kontrol ediyorsunuz. Eşit değilse diyelim veya büyükse diyelim. Sıfır ise yapacağımız şey m sayılar en sondakini arkadaşlar m eklenen sayı eksi bir, en sondaki hücremiz o. Buna gelip arkadaşlar null yapıyoruz. Şimdi dikkat ediyorsanız burada delete gibi bir şey kullanmadık. Silmek için tek yapmanız gereken şey ilgili referansa null vermek. Gösterdiği nesne C Sharp e, nokta net tarafından arka planda temizlenecek arkadaşlar. Bir daha o nesneye erişemezsiniz zaten. Biz son eklenen referansa null yazıyoruz. Yani diyoruz ki artık hiçbir yeri göstermiyorsun sen arkadaş. İşim bitti. O referans silinmiyor ama artık gösterdiği nesne yok edilecek. Daha sonra da e eklenen sayıya biraz azaltacağız ve olay çözümlenecek. Gelin denemek için şurada C ve büyük C diyelim. Tabi burada çıkart diyeceğiz. Deneyelim. Ekle. Bakın sıfırdan sonra sorun çıkarmıyor. Ekleme işlemi tamam. Ekleme işlemi tamam. Silme işlemi de tamam. Eğer ki burada gelip bakın on beş desem veya beş diyelim. Bakın hiçbir sorun etmi yapmayacak. Gördüğünüz gibi baş, beşten sonra duruyor. Boyut tümüyle kullanıcıya bağlı. Yani fix bir değer girmedim. Sabit bir değer girdirmedim. Şimdi de arkadaşlar son olarak kutumuzu çizmeye çalışacağız. Bakın dikkat ediyorsanız dış taraftaki kutu birebir aynı olması gerekmiyor ama dikkat ediyorsunuz bu koordinatın üstünde gerisinde başlıyor. Yani x'e ne verdiysek bir beş birim geri çıkabiliriz. Y'yi de iki birim geri çıkıp başlatmamız gerekiyor. Aynı şekilde son da biraz fazla. Tabi genişliğe dikkat ediyorsanız eleman sayısıyla ilişkili. Bunu da düşünmemiz gerekiyor. Şimdilik bu programı sağ tarafa alıyorum. Gelin çizmeye başlayalım. Öncelikle tavanı çizeceğiz.
Tavanın boyutu nasıl olacak? Kaç birim olacak? Bakın dikkat ediyorsanız kaç eleman varsa ona bağlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz elemanımız var. Her bir boşluk on birim demekti. Tabi bu, bu burada biraz daha fazla ama bizim uygulamamızda aralarında yani toplam şu mesafe on birim. Bakın bir tane daha on birim. iki, üç, dört, beş, altı tane on birim var. Pardon, yedi tane on birim var. Şurayı da düşünürsek. yedi tane on birim. Bir de şu kısım var. Buraya da iki derseniz yedi on birim, yani bir de artı iki var. Kaç elemanımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani eleman sayısı eksi bir çarpı on birim artı iki. Toplam genişliğimiz bu. O zaman şöyle diyeceğiz. Int genişlik artış miktarı diyelim. Çarpı m eleman sayısı, eklenen sayı artı iki. Tabii x koordinatını eksi iki ile başlatacağız. Şöyle diyelim genişlik. Yani şöyle diyeceğiz. Console set cursor position x eksi iki diyeceğiz. Aynı şekilde y eksi iki diyeceğiz. Şuradan yapacağız tabii, for içerisinde yazarsak problem olur. Sonra da console write, pardon x diyorduk. Bakalım ne olacak. Ops, hata verdi. Şurasında nokta virgül yok. Bakın başlangıçta hiçbir şey yok. Ekle diyorum. Ve istediğim boyutta, dikkat ediyorsanız hiç yanılmadık. Çok iyi. Tabanı da aynı şekilde düşünmemiz lazım. Burası da taban için olacak. Tabanda tabii mantık ne olacak? Bakın dikkat ediyorsanız iki birim yukarıdaydı. üç birim burası. Şurası sıfıra sıfır noktamız. Yani x y noktamız. bir, iki birim burası. iki birim de aşağısı. Yani y'si dört birim aşağıda olacak. Şurasına artı dört birim diyeceğiz. Bakalım nasıl oldu. Çok iyi. Burasını da hallettik. Şimdi yapmamız gereken şey şu noktaları çizmek. Şu noktaları, şu noktayı bir for'la çizebiliriz. Yapmamız gereken şeye dikkat ediyorsanız ee, for'u alalım. Konsol alalım. Eksi iki ile başlayacak. Her seferinde bu arkadaşımız artacak. Y yani bir birim aşağı inecek. Tabii kaç birim gidecek derseniz şimdilik bir deneyelim bakalım. beş birim diyelim, nasıl olacak görelim.
altı birim olacakmış. Ve oldu. Aynı şeyi sona da koyacağız. Yani bu arkadaşı şu şekilde yapabiliriz. Hiç değiştirmeden. Bakın artı genişlik diyelim. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Ha, bir daha yazmam lazımdı, pardon. Şöyle alalım. Evet. Şey bir fazla verdik sanırım. Eksi bir desek nasıl olur? Sanırım eksi üç dememiz gerekiyor. Evet. Genişlik eksi bir mantığıyla. Bir deneme yapalım bakalım. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. İstediğimiz gibi genişleyip büyüyor. Bakalım on elemanlı yaparsak nasıl bir sorun çıkacak. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Bakın, bu işlemi daha kolay, daha güzel bir hale getirmek istersek kutuyu biraz daha değiştirebiliriz. Dikkat ediyorsanız kutu fix bir noktada ekran çık- ekrana çıkıyor. Benim istediğim şu an kutuyu istediği noktada, yani kullanıcı, kutuyu kullanan kullanıcı istediği noktada çıkartabilsin kutuyu. Bunu nasıl sağlarız? Bir şekilde kullanıcının ko- istediği koordinatları kutuya vermesi lazım. E kutunun çiz fonksiyonu var. Burada şu şekilde mesela ona on diyelim. Bu şekilde verebilmeli. Şu noktayı çizmeli. Kutu da bu noktayı almalı şuradan. O zaman şuradaki x y'lere ihtiyacımız yok. Bakın, gördüğünüz gibi kodumu değiştirmem ne kadar kolay oldu. Sadece x y'yi çıkarttım ve her şey halloldu. Değişken olarak tanımlamamın sebebi buydu arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken derlemek. Gördüğünüz gibi farklı bir noktada çıkıyor. İsterseniz başka bir noktaya alalım. yirmi diyelim. İşte nesneye dayalı programlama böyle bir şey arkadaşlar. Kullanıcı için inanılmaz büyük bir kolaylık. Programcı olarak size daha fazla yük veriyor. Bu kesinlikle doğru. Tasarımcının üstünde daha fazla yük var. Ama bu yük arkadaşlar ileride çok büyük faydası olacak size. Kodunuzu modifiye ettiğiniz zaman, değiştirmeniz gerektiği zaman, taşımanız gerektiği zaman. Bakın burada kutuyu taşımak çok kolay. Bakın kullanıcı için ne kadar kolay oldu işlem. Unutmayın, kullanıcı siz de olabilirsiniz. Ki genelde siz oluyorsunuz okul hayatınızda.
Tek yaptığım şey kutuyu oluşturmak. Ona kullanıcı olarak ona kaç tane eleman olması gerektiğini söylüyorum. Çizeceği koordinatı söylüyorum. Ve diğer her şey arkadaşlar gördüğünüz gibi sanki normal Türkçe ile konuşur gibi e, kutuyla konuşuyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay.